Müellifimiz diyor ki Kadı İyaz, az yemek insanın kanaatkar olduğunu gösterir. Az yiyen insan kanaatkar insandır. Nefsine hakim olduğunu gösterir. Çok yiyen insan nefsine hakim değildir. Elini tutamaz yani. Yani şunu da yiyeyim, şu lokmayı da alayım, şundan da bir tane daha alayım diye düşünür ve e, kanaatsizliğini ortaya koyar. Evet. Nefsine hakim olmadığını gösteriyor. Şehvetini yani aşırı isteklerini yendiğini gösterir. Az yediği, yiyen kimse. Az yemek insanın aşırı isteklerini, ki ona şehvet diyoruz, yendiğini gösterir. Az yemek ayrıca sıhhatli olmayı sağlar. Az yiyen insanın bedeni, bedeni sağlam olur. İnsana gönül huzuru kazandırır, neşelendirir. Zihin, zihnin keskin olmasını sağlar. Az yemek anlayışı artırır, zihnin anlayışlı olmasını, keskin olmasını temin eder. Az yemek ne güzelmiş sevgili kardeşlerim, görüyorsunuz. Çok yemek de ne kötüymüş.